Başka Sanat programından bu haftada herkese merhabalar. Tüm coğrafyaları etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle gündelik birçok alışkanlığımız değişirken biz de program formatımız içerisinde bazı değişikliklere gitmek zorunda kaldık. Konuklarımızla yan yana olamasak da kültür sanat alanındaki projeleri, çalışmaları sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Programımızın bu bölümünde Mezopotamya Dans'a yer verirken Mezopotamya Dans'ın öyküsünü ve çağdaş dans alanındaki çeşitli üretimlerini sevgili Serhat Kural'dan dinleyeceğiz. Buyurun birlikte izleyelim.
Merhabalar, Serhat Kural ben, Mezopotamya Dans'ta koreograf ve dansçı olarak yer alıyorum. Korona gündeminden kaynaklı daha biraz farklı bir atmosferde röportaj yapıyoruz. Bundan kaynaklı herhangi bir sürçülisan durumunu yaşarsak da bağışlayın lütfen. Serhat Kural ben, yaklaşık 20 yıldır dans sanatıyla ilgileniyorum. Geleneksel halk danslarıyla başlayan bir süreçle başladı benim dans sürecim. Daha sonra çağdaş dansta devam etti. Mezopotamya dansı kurduk 2005'te. O zamandan bu yana koreograf ve dansçı olarak yer alıyorum. Onun dışında işte ulusal ve uluslararası birçok yerde birçok koreografla çalıştım. Yaklaşık 5-6 yıldır da müzik çalışmasını da buna dahil ederek ikisini beraber yürütmeye çalışıyorum. Yani kendimle ilgili kısaca bunları ifade edebilirim. Sadece şey de eklenebilir.
Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda yüksek lisans programındayım. Devam ediyor hala eğitimim. Mezopotamya Dans 2005 yılında kuruldu. Yeşim Coşkun, ben ve birkaç arkadaş üzerinden başladı bu süreç. Aslında öncesinde Memuzin adlı, Ahmet Khani'nin Memuzin adlı eserinden yola çıkarak başladığımız bir projeydi. Dans tiyatrosu şeklinde sahne aldı. O süreçte başlayan bir şeydi, fikirdi Çağdaş Dans. Benim gerçi bu projeden önce başlayan bir fikirdi ama Mezopotamya Dans'ın daha kurumsal, daha grupsal bir sürece girmesi mevzusuyla ilgili 2005 yılında başlayan bir süreçti. 2005 yılından bu yana gerek Mezopotamya'daki mitler, gerek güncel mevzulara dair, gerek otobiyografik çalışmalarından tutalım işte daha kavramsal konulara kadar birçok konuda çağdaş dans formuyla kendisini anlatmaya çalışan bir topluluk Mezopotamya Dans. Şimdi son olarak da işte Denge Dengbejan adlı eserle seyirci karşısına çıkmayı umuyoruz. Umuyoruz diyorum çünkü şu anda bütün dünyada neredeyse sokağa çıkma yasağı var. O normalde 15 Mart'ta 15. kuruluş yıl dönümümüzü yeni projeyle kutlayacaktık. Fakat maalesef bu gelişmelerden, bu durumlardan kaynaklı şu an işte ertelendi. Ne zaman da yapabileceğimizi bilmiyorum yani. Evet, şimdiye kadar Mezopotamya Dans'ın ortaya çıkardığı projeler, bu projelerin nerelerde sahnelendiğine dair, Mezopotamya Dans işte Memuzin Dans Tiyatrosu'yla aslında başladı denilebilir. Çünkü biraz çıkış noktasını oradan ele alıyoruz. Daha sonra Navber, gençlerin kimlik sorunlarına dair ifadeler vardı. Onun sonra yasak, daha kültürel yasağa dair bir proje içeriğiydi. Bezamanlı Bezaman, Dört Kapı Kırk Makam, Çardeli Uçur Makam, Leyla, ondan sonra Hek ve son olarak da Denge Dengbejan, Destanı Kave Hasan Karji, onu da sahneye taşımıştık. İşte biraz dediğim gibi işte her yıl neredeyse bir projeyle sahnede olmaya çalıştık. İşte yaklaşık 7, 8, 9 yıldır hali sahnelenen projelerimiz var. Bunlardan bir tanesi işte Dört Kapı Kırk Makam. Alevi ritüelleri üzerinden ele aldığımız bir projeydi. Onun dışında bir de Jenosit adlı bir projemiz vardı. Son olarak şu an Denge Dengbejan'la kendimizi var etmeye ve sürdürmeye çalışıyoruz.
Ortaya koyduğumuz çalışmaların kendine alan, destek, imkan bulmak konusunda yaşadığımız sorunlar. Şöyle, aslında dans sanatıyla ilgili tabii konuşulacak çok şey var. Fakat bir takım kavramsal durumlar bunun önünde belli engeller oluşturuyor diye düşünüyorum. Özellikle biraz daha toplumsal tabakaya indiğimizde toplumun kendi iç dinamikleri içerisindeki politik yaklaşımların çok fazla dans sanatını, dans sanat alanını doğru tanımlayamadığını düşünüyoruz. Doğru tanımlayamadığına inanıyoruz. Bundan kaynaklı her ne kadar politik mecrada belli sıkıntılar yaşıyor olsak bile genel tabanda bugüne kadar ciddi bir destek aldık. Ciddi destek almaya da devam ediyoruz. Örnek veriyorum, işte son projemiz işte 10 gün kala biletleri tükendi yani. Belli sıkıntılar yaşasak bile işte 15 yıldır bir şekilde devam ediyorsak, kendimizi bir şekilde sürdürüyorsak, sürdürebiliyorsak bir destek olduğu içindir. Bir destekten kaynaklı sürdürülüyor. O açıdan da açıkçası bu anlamda öyle yani çok da fazla bu gündeme takılmıyoruz. Takılmak da istemiyoruz. Çünkü dünyada işte kendini var etmişse bir sanat alanı, demek ki orada bir şey var, bir anlatım var. Hele hele dans gibi belki de sanat dalları içerisinde en naif sanat alanlarından birisi. Bu açıdan da açıkçası yani o konuda çok büyülü bir alan olduğunu inanıyorum. İnsanın kendi özgürlüğüne çok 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 yakınlaşabildiği bir sanat disiplini, sanat dalı olduğunu inanıyorum ve insanı her anlamda o özgürlük yoluna sürüklediği ve birey olma, öncelikle bu çok önemli, birey olma yoluna soktuğu, çelişkilerin ve sorunların kendi benliğinde nasıl çözebileceğinin yol ve yöntemlerini hem kuramsal anlamda hem fiziksel anlamda sunan bir nokta. O yüzden çok önemli bir alan olduğunu düşünüyoruz. Ama imkan bulmak konusuna gelince hani dünyanın her yerinde aslında sahne aldık. İşte Amerika'sından tutalım, işte Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerine kadar, İran'dan tutalım işte Irak'a kadar, güneyden tutalım işte Kuveyt'e kadar her yere projelerini götüren, ulaştıran bir topluluk. Bu anlamıyla da aslında biraz var olan o kabuktan çıkmış, biraz daha uluslararası bir pozisyon kazanmış ama hala buna rağmen aslında lokal yaklaşılan bir topluluk. Örneğin en son Amerika'da Battery Dans Festivali'ne gittik. New York'ta çok önemli bir festivaldi ve davet edildik ve gittik. Bizim için çok büyük bir deneyimdi. Mezopotamya Dans ve Kürtler adına çok önemli bir temsiliyetti. Bunu gerçekleştirdiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. Onun dışında Mezopotamya Dans'ın dijital ortamda evet özellikle repertuarlarımız, yani sahneden kalkan repertuarlarımızı dijital ortama yüklüyoruz. Örnek veriyorum, Leyla şu anda dijital platformda YouTube kanalında, Kom Müziğin YouTube kanalında Mezopotamya Dans Leyla diye girdiğinizde oradan full projeyi izleyebilirsiniz. Onun dışındaki projelerimiz yani sahnelendiği sürece aslında biz çok sahne şey yapmıyoruz. Sosyal medyada dijital ortama koymuyoruz ama sahnelenme sürecinden kalktıktan sonra onları artık paylaşmaya başlıyoruz. Şu an Leyla var sadece dijital platformda. Onun dışında bizi takip etmek isteyen insanlar için de şöyle söyleyebilirim. Bizi takip etmek isteyen insanlar, bizim sosyal medya hesaplarımız var. Mezopotamya Dans'ın Instagram sayfası var. Mezopotamya Dans'ın Twitter sayfası var. Mezopotamya Dans'ın Facebook sayfası var. O sayfalarda bizim güncel çalışmalarımızı takip edebilirler. O sayfalarda bizim genel olarak çalışmalarımızın nasıl yürüdüğüne dair atölyelerimizi takip edebilirler. Şeyi söylemeyi unuttum, vurgulamak istiyorum. Biz aynı zamanda yıllar içerisinde birçok defa atölyeler gerçekleştirdik, workshoplar gerçekleştirdik. Atölyelerden grubumuza dahil olan ve profesyonel olarak dansçı olan arkadaşlarımız var. Onun dışında atölyelerden gönüllü çalışan, gönüllü sahne arkası desteği sunan arkadaşlarımız var. Biz de böyle büyüdük, büyüyoruz. Yani işte Mezopotamya Dans şu an daha çok işte İsmet Köroğlu, Yeşim Coşkun, ben aynı zamanda son projemizde Nazlı Durak'la devam ediyor. Son projemizin genel bilgisini aktaracak olursak koreografi, yani Bedenge Dengbejan projesinde Dengbej sesleriyle dans ediyoruz. Ben Şakıro'nun eserine bir solo yapıyorum. Onun dışında da işte Nazlı Deniz ve Yeşim Coşkun'da Fiska Sumu ve Meyrem Han şarkılarına eşlik ediyorlar. Koreografisi Yeşim Coşkun'a ait her iki projenin de müzikler bizim dengbejlere ait. Bu dengbejlik kültürüne dair gerçekten böyle bir şey yapıyor olmak aynı zamanda bir Bir çağrı yani bu kültüre, bu sözlü geleneğin kalıcı hale gelmesi ve daha da bizim sahiplenebilmemiz için bir çağrı olduğunu düşünüyorum. Bu çağrıya da herkesin duyarlı olması gerektiğine inanıyoruz. Teşekkür ederim.
Başka Sanat programında önümüzdeki haftalarda yeni konu ve konuklarımızla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Evde geçirdiğimiz vakitlerin uzadığı şu günlerde kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.